Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık. her şey muhteşem yüzüklerin yapılmasıyla başladı. Üç yüzük varlıkların en arifi, en zarifi olan ölümsüz elflere verilmişti. Yedisi mahir madenciler ve zanaatkarlar olan dağların derinliklerinde yaşayan cüceleri. Dokuz yüzük varlıklar arasında güce en düşkün olan insan ırkına bahşedilmişti. Bütün ırklara hükmedecek gücü muhafaza ediyordu bu yüzükler. Lakin hepsi, elfler, insanlar, cüceler, hepsi ama hepsi kandırıldı. Mordor diyarında, hüküm dağının ateşlerinde gizlice dövmüştü Karanlıklar Efendisi Sauron. Hükmeden yüzüğü, diğerlerine hükmedebilmek için bütün zulmünü, kinini ve tüm yaşamlara hakim olma iradesini kattı bu yüzüğe. Hepsine hükmedecek tek bir yüzük. Orta dünyanın hür diyarları yüzüğün gücü karşısında birer birer düştüler. Ama karşı koyanlar da vardı. Elflerle insanlar arasındaki son ittifak güçleri Mordor ordularına karşı yürüyüşe geçerek hüküm eteklerinde Orta Dünya'nın hürriyeti için harp ettiler. <laughs> Zafer yakındı. Lakin yüzün gücü bir türlü bastırılamıyordu. İşte bütün ümitlerin yitirildiği o karanlık saatlerde... ...kralın oğlu Isildur babasının kılıcını aldı. Böylece orta dünyanın hür haklarının düşmanı Sauron sonunda mağlup edilmiş oldu. Yüzük Isildur'a geçti. Bu sayede kötülüğü sonsuza kadar yok etme şansı bir kereliğine ona verilmiş oldu. Ama o bunu kavrayamadı. Çünkü insanlar tamahkârdır. Güç yüzüğünün kendi iradesi de vardır. <laughs> Yüzük İsildura ihanet ederek ölümüne sebep oldu. Ve unutulmaması icap eden şeyler yitip gitti.